Hamınıza salamlar. Hamınıza salamlar dostlar. Becen, be, he. Ta, tapancı oynayırıq. E, adı da Super Çuqur 2dir. Yanımda Məmməd var. Salam deyə Məmməd. Salam. İndi Məmmədin ağzında yeməyi olduğuna görə danışa bilmir. Məmməd yeməyini tarsınız. e, ee, si, size şey diyelim. Dost, dostlar geldim. Ee, Mehmet, yanımda Mehmet var. Salam de Mehmet. Salam dostlar. Ee, gördüğünüz gibi Mehmet yanımdadır. Kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, düz deyir dostlar kanalıma abone olun. Ee, Bugün size nasıl göstereceğim? Ee, online dayam indi ben. Nasıl göstereceğim size? Ee, burada zombi modunu seçin. Bu haritanı seçin. Girin. Ha, zombi oldu. Yaxşı ki burada oldum ha. Bura. Eve evde olmalısınız. Sizin Ayşe. Ab, bırakın, Buradan cross olun. Burdum. Sizim men gidib gidələr. Paysa. Sapratılmadım. Ben asan da olacaq. Burda dostlar. Çıxdım. Dostlar gördüğünüz kimi bunu elədim. Ee, bunu mənim Məhəmməd öyrətmişdi. Düz demirəm Mehmet. Mehmet. Evet. Ha, dostlar gördüğünüz kimi bura belə tırmana bilirsiniz. Dostlar bütün bu kadar sağ olun dost. Durun dostlar. Dede eləmək istəyirəm. Nasıl? Ay seni yine düştüm.

çıxdım. Yenə e, sağ olun dostlar. Bu günlük. Bir də, bir də. Burdan çıxırsınız ha. E, sağ olun dostlar. Bu günlük bu qədər. Sağ olun. Bay bay. Də kanala yenə abunə olub like atmğı yadınızdan çıxartmayın. Çünki davamını istiyorsunuz.